Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizde Ramazan ayının gelmesi dolayısıyla orucu bozup bozmayan şeyler nelerdir? Çok kısa olarak onlardan bahsedeceğim inşallah. Oruçla ilgili gayet tabii Ramazan ayının gelmesi dolayısıyla bizlere sık sık sorular sorulmaktadır. Bu sık sorulan, halkın ihtiyacı olan, öğrenmek istediği şeylere kısa kısa cevap vermeye çalışacağım inşallah. Önce sevgili kardeşlerim, oruca niyet nasıl yapılır ve ne zaman yapılır onu söyleyeyim. Oruca her gün ayrı ayrı niyet etmek gerekir. Yani bir aylık Ramazan ayına toptan niyet olmaz. Her gün ayrı ayrı tutacağımız oruçlara niyet etmek lazım. Dil ile söylemek şart mı? Hayır, şart değil. Kalbimizden yarınki Ramazan orucuna niyetleneceğiz, yarın orucu tutacağım diye kalbimizden geçtiği zaman bu niyet kafidir. Dolayısıyla sahura kalkmak da bir e, niyet sayılır. Sahura kalktığımız zaman zaten hangi niyette kalkıyoruz? Orucu tutmak niyetiyle, o da bir niyet sayılır. Peki niyetin zamanı ne zaman? Sevgili kardeşlerim, eda edilen Ramazan orucu, yani zamanında tutulan Ramazan orucu, vakti belli olan adak oruçları ve nafile oruçlarına akşam güneşi battıktan sonra, yani akşam namazı vakti girdikten sonra devri günü kuşluk vaktine kadar niyet edilebilir. Yani öğleden bir saat öncesine kadar tabiri caizse niyet edilebilir. Olur ya sahura kalkmayız, yarın oruç tutacağımızı da aklımızdan geçirmeyiz, unutmuş olabiliriz. Ee, sabah olur, e, niyetlensek mi niyetlenmesek mi, olur mu olmaz mı diye aklımıza gelebilir. Böyle bir durumda öğleden bir saat öncesine kadar gayet tabii yememek ve içmemek şartıyla şey yapabiliriz, niyetimizi yapabiliriz sevgili kardeşlerim. Bazı oruçlar da vardır ki o oruçlara e, güneş battıktan imsak vaktine kadar o arada niyet etmek lazım. Bunlar hangisidir?
Kaza oruçları, her türlü kaza orucuna niyet ederken, her çeşit kefaret orucu ve zamanın belirsiz adak oruçları. Bunların niyetleri akşam namazı vakti girdikten sonra imsak vakti ne kadardır? Akşam namazı vakti ile imsak vakti arasında bu tür ilaç, bu tür oruçlara niyet etmek gerekir. Mesele zannediyorum anlaşılmıştır. Hata ile boğaza su kaçarsa oruç bozulur mu? Evet sevgili kardeşlerim, hata ile boğaza su kaçacak olursa oruç bozulur. Bu unutulan, unutarak yenilip içilmeye benzemez. Oruçlu olduğumuzu unutarak yiyecek, içecek olursak oruç bozulmaz. Ancak e, ağzımızı farz edelim yıkarken e, kazara boğazımızdan su kaçacak olsa oruç bozulmuş olur. Günle gün orucu kaza etmek gerekir. Göze akıtılan ilaç orucu bozar mı? Göze akıtılan ilaç orucu bozmaz sevgili kardeşlerim. Peki kulağa akıtılan ilaç orucu bozar mı? Buruna akıtılan ilaç orucu bozar mı? Sevgili kardeşlerim, bu mevzu ihtilaflı bir mevzu, e, konu. İmam-ı Azam Hazretlerine göre buruna akıtılan veya kulağa akıtılan bir ilaç orucu bozar. Ancak İmameyn'e göre, yani İmam Muhammed ve İmam Yusuf'a göre, bunlar da e, İmam-ı Azam'ın talebesidir, İmam-ı Azam seviyesinde insanlardır. Onlara göre bozmaz. Yani e, ihtilaflı bir konu, öyle diyeyim. Kulağa ve e, buruna akıtılan ilaç bozar mı bozmaz mı ihtilaf bir mevzu. Benim sizlere tavsiyem, oruçlu iken e, kulağınıza ve burnunuza ilaç damlatmayın. Kusmak orucu bozar mı? Bu da bizlere sık sık sorulmaktadır. Sevgili kardeşlerim, kuslu kendiliğinden gelecek olursa, elimizde olmayarak kendiliğinden gelecek olursa, ağız dolusu da olsa e, orucu bozmaz. Ama parmak sokarak e, şey yapacak olursak, yani kendimiz, kendi elimizde kusa, e, kusacak olursak, o zaman e, ağız dolusu olduğu zaman oruç bozulur. Az olur da yutulmazsa e, bozulmaz ama ağız dolusu olduğu zaman yutulmasa da yutulsa da oruç bozulmuş olur sevgili kardeşlerim. Ama kendiliğinden gelen, bir şey, e, kusluk e, ağız dolusu da olsa oruç bozulmaz. Tekrar içeriye dönerse bozulur mu, bozulmaz mı? Onda ihtilaflar var. İşin derinliğine inmeyeyim. Yani kabaca öğreneceğimiz şey, kendiliğinden ağız dolusu da olsa kusluk orucu bozmaz. Ama parmak sokarak kendi kendimizi kusturacak olursak ağız dolusu olduğu zaman, az da olsa hatta gene e, yutulduğu zaman orucu bozar sevgili kardeşlerim. Yıkanmak orucu bozar mı? Yıkanmak orucu bozmaz. Peki deriye sürülen bir ilaç orucu bozar mı? Öyle ya bir kaşıntımız olabilir, herhangi bir şeyimiz olabilir. Deriye sürülen ilaç orucu bozmaz sevgili kardeşlerim. İğne yaptırmak orucu bozar mı? Bu bize sık sık sorulmaktadır. İğne yaptırmak orucu bozar mı, bozmaz mı diye. Sevgili kardeşlerim, bu da gene ihtilaflı bir konu. İmam-ı Azam'a göre iğne yaptırmak orucu bozar. Ama İmam-ı Azam'ın iki öğrencisi İmameyn'e göre, yani İmam Yusuf'a, İmam Muhammed'e göre orucu bozmaz. Hülasa ihtilaflı bir konu. Mecbur kalmadıkça, benim size tavsiyem, mecbur kalmadıkça oruçluyken iğne yaptırmayın. Orucunuzu bozduktan sonra iğneyi yaptırın. Böyle olursa daha iyi olur. Tedbir, tedbirli olmuş oluruz. Daha güzel olur sevgili kardeşlerim. Dişlerin arasından gelen kan orucu bozar mı? Bazı kardeşlerimizin diş etlerinde problem var. E, ağzına suyu aldığı zaman e, hemen kanama yapıyor. Bu kanama e, orucu bozar mı bozmaz mı? Tükürdüğümüz zaman eğer e, kan tükürükten fazla ise ve bunu yutacak olursak oruç bozulur sevgili kardeşlerim. Ama kan tükürükten az ise yutmuş olsak da oruç bozulmaz. Böylece e, kısa da olsa e, o orucu bozup bozmayan şeyleri sizlere anlatmış oldum. Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti hepinizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah tuttuğumuz ve tutacağımız oruçları kabul eylesin, günahlarımızı affeylesin. Allah-u Zülcelal cehennem ateşinden cümlemizi azat eylesin.